Aa, salıncak kurulmuş.
Yaşasın!
Mehmet, Ali, bakın. Uçuyorum.
Ben de denemek istiyorum.
Çok eğlenceli.
Hop.
Mehmet, beni sallar mısın?
Hop.
Ha, dur dur Mehmet, bir saniye. Üzerimi kirletti.
Ne oldu?
Bununla temizleyebilirsin.
Galiba salıncağı yuvası olarak görüyor.
Kovalasak gider mi?
Olmaz Ali, baksana ne güzel şakıyor.
Üstelik çok sevimli.
Ona daha iyi bir yuva yapabiliriz.
Nasıl?
Bekleyin burada. Hemen geliyorum.
Okulda en çok neyi seviyorum biliyor musun Hasan?
Okul gezilerini mi?
Aynen öyle. Özellikle de tarihi yerlere düzenlenen gezileri.
Hmm.
<laughs>
Bak geldik işte.
Nereye geldik?
Baksana, tarihi örme sütun.
Ha? Bu mu tarihi eser?
Hı?
Kocaman bir taş yığını bu.
Bu sıradan bir kule değil.
Ne? Ne özelliği var ki?
Eskiden insanlar bu kulenin İstanbul'u koruduğuna inanıyormuş.
Evet, ben de duymuştum. Bunun gibi başka yapılar da varmış.
Belki de bu yüzden başarısız olup duruyoruz.
Bir şey mi dedin Gürgen?
Yok canım, içimden konuşuyordum.
Yaşasın, Mehmet geldi. Mehmet, hiç sıkılmıyorlar. Çok yoruldum.
Çok çabuk geldin Mehmet.
Torbada ne var?
Ha?
Ha?
Bunlar da ne?
İşe yaramayan plastik şişeler, bir tane tutkal tabancası ve boyamak için malzeme. Bunlarla minik kuşumuz için yuva yapabiliriz.
Hmm, biraz zor görünüyor.
Aslında hiç zor değil. Öncelikle plastik şişe ikiye kesilir. Alt kısmına yuvarlak, kare veya dikdörtgen şeklinde bir pencere açılır. Burası kuş yuvamızın kapısı olacak. Şişenin üst kısmı ise alt parçadan daha kısa olacak şekilde kesilir. Bu kısımları bir büyüğümüzden yardım alarak yapmalıyız. Ben evde babamdan yardım aldım. Sonrasında kendimiz devam edebiliriz. Artık şişenin alt ve üst kısmını tutkal tabancasıyla birleştirmek kaldı. Bu kuş yuvamızın en basit hali. Şimdi kendi zevkimize göre boyayıp renklendirebiliriz.
E hadi, ne duruyoruz?
Hoş geldin patron. Okul gezisi nasıldı?
Merhaba Azmi. Bugün çok önemli şeyler öğrendim.
Ne gibi patron?
Bütün planlarımızın neden başarısız olduğu gibi.
Ama patron, bunu ben de biliyorum. Hep o İstanbul muhafızları yüzünden.
Ya sadece o yüzden değilse Azmi.
Yoksa planlarımız kötü olduğu için mi patron?
Hayır tabii ki şaşkın. Bizim planlarımız her zaman kusursuzdur. Bugün öğrendim ki İstanbul'u koruduğu söylenen bazı yapılar varmış.
<gasps> Gerçekten mi?
Şu örme sütundan kurtulursak gerçek mi değil mi anlayacağız Azmi. <laughs>
Bakın, benimki bitti gibi.
Çok güzel olmuş. Ben de bitirdim.
Nereye asacağız bunları?
Hmm, tabii ki koca çınarın dallarına.